Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir örgü modeli anlatacağım. Oldukça güzel, ben çok beğendim. Yapması da çok keyifli bir model arkadaşlar. Ben şöyle bir ip tercih ettim. Yine Etrofil marka bebek yünü. Şöyle renk kodunu söyleyeyim size. seksen sıfır otuz yedi arkadaşlar. Şöyle bilgilerini de göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar üç buçuk dört buçuk numara şiş demiş. Ben üç buçuk kullanacağım. Şöyle bunu çıkaralım. Ee, arkadaşlar kanalıma abone değilseniz öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelikleriniz, destekleriniz benim için çok önemli. Lütfen destek olursanız çok sevinirim. Ee, ilmek sayısından bahsedeyim arkadaşlar size. sekizin katları artı kenar ilmekleri olacak. Ben birer tane kenar ilmeği yapacağım. Yani iki tane yapacağım. Şöyle ilmeklerimizi birlikte atalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört arkadaşlar. İki tane de kenar ilmeği ekleyeceğim. Şöyle bir, iki tane. Şöyle bir tane de düğüm atalım, açılmasın. Evet arkadaşlar, örgümün arka yüzündeyim. Şöyle göstereyim. Örgümün arka yüzündeyim. Hepsini ters olarak öreceğim. Ön tarafı da düz öreceğim arkadaşlar. Bir sonraki arka sırada model kurulumunu yapacağız. Hepsini ters olarak örüyorum. Bunu model aralarında da yapacağız arkadaşlar. Bir ters bir düz sıra. Ama dediğim gibi modelim çok güzel. Bebek örgülerine, yetişkin örgülerine her şeyi kullanabilirsiniz. Böyle ajurlu bir model olacak. Evet, arka tarafı ters olarak örüyorum.
Örgümün ön yüzündeyim. Hepsini düz olarak örüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki arka sırada model kurulumu yapacağız. Burayı örelim birlikte. Evet arkadaşlar, bu sıramı da tamamladım gördüğünüz gibi. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonraki ilmeğimi iki defa dolayarak ördüm. Şöyle bir iki defa dolayıp örüyorum. Ters olarak örüyorum arkadaşlar. İki defa doladım. Bir iki defa dolayıp örüyorum. Evet arkadaşlar, arka taraf bu şekilde, hepsini iki defa dolayarak örüyorum. bir, iki. Çok kolay bir model arkadaşlar. Yapınca siz de göreceksiniz. Evet, hepsini gördüğünüz gibi iki defa dolayarak örüyorum. Evet, kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpim arka tarafta bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi uzattım gördüğünüz gibi. Bu ilmekleri arkadaşlar arka taraftan şu ikisini tutup şu ikisiyle yer değiştiriyorum. Yani ön taraftan arkaya doğru geçiyor bu, bu ilmeklerim. Ve hepsini birer birer düz olarak örüyorum.
Yine dört tane ilmeğimi açıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar ön taraftan alıyorum. Bu iki ilmeği de arka taraftan alıp bu şekilde yerlerini değiştiriyorum ve hepsini yine birer birer düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, burası bir modelimdi. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört tanesini açtım arkadaşlar. Bu iki ilmeğimi arka taraftan tutuyorum. Bu ilmeklerim de önden ön tarafa geliyor arkadaşlar. Ön taraftan dolaşarak. Hepsini de birer birer düz örüyorum. Yani ilmeklerim şöyle açılacak arkadaşlar. Şöyle gözüküyor, belli oluyor. Şimdi yine dört ilmeğimi açıyorum. Şimdi arkadaşlar ön taraftan alıyorum. Bu iki ilmeği de bu şekilde takıyorum. Ve birer birer düz olarak örüyorum. Yine dört ilmeğimi açıyorum. bir, iki, üç, dört. iki ilmeğimi arka taraftan bu şekilde tuttum. Bu ikisini de böyle taktım arkadaşlar. Birer birer düz örüyorum. bir, iki, üç, dört tane açtım. Ön taraftan bu ikisine batıyorum ve yerlerini değiştiriyorum. Ve hepsini birer birer düz örüyorum. Şöyle örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Yine aynı işlemi yapacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hepsini iki defa dolayarak ters örüyorum. İki defa doladım ve ördüm. İki defa dolayıp ters ördüm. İki defa dolayıp ördüm. Bu arka sırayı yine bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. İki defa doluyorum arkadaşlar.
Sıra sonuna kadar dediğim gibi bu şekilde örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Şimdi şöyle açılmıştı. Şimdi kapatacağız arkadaşlar. Yani şöyle belli oluyor. Şunları şimdi tam tersini yapıp kapanacak şekilde yapacağız. Şöyle birlikte yapalım yine. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört ilmeğimi yine açıyorum. iki, üç, dört. Az önceki modelde arka taraftan almıştık arkadaşlar ilmekleri. Şimdi ön taraftan alıyoruz bu ikisini. Bunları da arka taraftan bu şekilde takıyoruz. Ve birer birer düz örüyoruz hepsini. Yine arkadaşlar dört ilmeğimi açıyorum. Şimdi bunlar ön taraftan, bunlar da arka taraftan arkadaşlar şu şekilde arkadan tuttum iki ilmeğimi. Bu ikisini de önden dolaştırıp en öne taktım. İkisini, hepsini birlikte birer birer düz olarak örüyorum. Böyle bu şekilde oluyor. Yine dört ilmeğimi açıyorum. bir, iki, üç, dört. Yine ön taraftan bu ikisini tutuyorum. Bu ikisini arka taraftan öne takıyorum. Ve birer birer düz olarak örüyorum. Modelim bu kadar basit arkadaşlar. Sizlerin de kolaylıkla yapacağını düşünüyorum. Yine dört ilmeğimi açtım. Arkadan bu ikisini tutuyorum. Bu ikisini de ön taraftan şişime takıyorum. Birer birer düz olarak örüyorum. dört ilmeğimi açıyorum yine. Şu ikisini ön taraftan şişime takıyorum. Bu ikisini de arka taraftan dolaştırıp şişime takıyorum. Ve birer birer düz örüyorum. Yine açıyorum dört ilmeğimi. Arka taraftan iki ilmeğimi alıyorum. Bu ikisini de önden şişime takıyorum. Ve düz olarak örüyorum hepsini.
Şöyle gördüğünüz gibi modelim oluştu. Modelim tamamlandı arkadaşlar. Şimdi arkadan ters, önden düz öreceğim. Sonra yeni model kurulumu yapacağız. Yeni kuruluma kadar birlikte örelim yine. Hepsini ters örüyorum. Hiçbir işlem yok. Evet, ön yüzden de arkadaşlar yine hiçbir işlem yapmıyorum. Hepsini düz olarak öreceğim. Arka tarafta tekrar model kurulumu yapacağız. Hepsini düz örüyorum. Dediğim gibi arka taraftan yine ikili dolayarak örüp yeni model kurulumu yapacağız. Şöyle yine birlikte başlayalım ama devam etmeyeyim ben. Şöyle görünümünü size göstereyim. Oldukça güzel bir model. Şöyle arkadaşlar kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İki defa doluyorum. İki defa dolayarak ters ördüm. Bu şekilde arkadaşlar devam etmeyeceğim. Videoyu çok uzatmama gerek yok. Takıldığınız yer olursa baştan izleyerek devam edebilirsiniz. Yeni model kurulumu yapacağız çünkü. Böyle bu şekilde benim ilerlemiş modelim vardı arkadaşlar. Onu göstereyim size. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çok şık bir model. Çok da görülmemiş bir model arkadaşlar. Ben de yeni gördüm bu modeli. Hemen size paylaşmak istedim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle arkadan görünümünü göstereyim. Arkadan da böyle. Şöyle kabartmalı bir model. Bebek örgülerinize çok yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.